Süleyman 675-680 yılları arasında Medine'de doğdu. Babası Abdülmelik bin Mervan, annesi Gatafan kabilesinden Vellade bin Abbas bin Caz'dır. Çocukluğunun ilk yıllarını Badiye'de dayılarının yanında geçirdi. Daha sonra Dımaşk'ta özel hocaların gözetiminde yetişti. 81 yılında Hac Emirliği görevini yürüten Süleyman, babası Abdülmelik tarafından ağabeyi Velid'in ardından ikinci veliaht tayin edildi. Velid'in halifeliği sırasında Cündü Filistin valisi oldu ve Remle şehrini yönetim merkezi yaptı. Haccac bin Yusuf Es-Sefaki tarafından Horasan valiliğinden azledildikten sonra tutuklanan Yezid bin Mühelleb 90 yılında hapisten kaçıp Remle'ye geldi ve Süleyman'a sığındı. Yezid'in teklifini kabul eden Süleyman, halifeye mektup yazarak Yezid'in affedilmesini istedi. Velid'in ısrarıyla Yezid affedildi. Ancak serbest bırakıldıktan sonra Yezid, Süleyman'ı Haccac'a karşı tahrik etmeye devam etti. 1. Velid'in ölümü üzerine Remle'de bulunan Süleyman, Kudüs'te halife olarak biatları kabul etti. İlk işleri arasında umumi af ilanı, sürgündekilerin geri dönmesine izin verme, esirleri serbest bırakma ve geciktirilen namazların vaktinde kılınmasını sağlama yer aldı. Süleyman'ın bu uygulamaları dolayısıyla Miftahül Hayr denildiği söylenir. Haccac'ın ekibinden olan vali ve kumandanları görevlerinden aldı ve yerlerine yeni valiler atadı. Velid'i destekleyenleri cezalandırdı ve Irak valiliğine Haccac'ın düşmanı Yezid bin Mühelleb'i atadı. Kuteybe bin Müslim görevde kalması halinde hizmetine devam edeceğini belirten bir mektup yazdı ve isyan başlattı. Ancak Arap kabilelerinden beklediği desteği bulamadı ve öldürüldü. Muhammed bin Kasım Es-Sekafi, Yezid bin Ebu Kebşe Es-Sekseki tarafından zincire vurulup Irak'a gönderildi. Vasıt'ta zindana atılarak işkence altında öldürüldü. Süleyman, Musa bin Nusayr'ı Dımaşk'a çağırdı ve yürüyüşünü yavaşlatmasını istedi. Ancak Musa emrine uymayıp Velid ölmeden Dımaşk'a ulaştı. Süleyman Musa'yı önce görevden aldı, tutuklattı ve büyük miktarda para ödemekle yükümlü tuttu. Ancak daha sonra Ömer bin Abdülaziz'in araya girmesi ve Yezid bin Mühelleb'in ödeyeceği paraya kefil olmasıyla onu affetti. Süleyman ve Musa İstanbul seferi konusunda istişare ettiler. 716-717 yılında hacca birlikte gittiler. Süleyman dönemi fetihlere büyük önem veren bir dönemdir. Kardeşi Mesleme bin Abdülmelik tarafından gerçekleştirilen İstanbul kuşatması dönemin en önemli askeri olaylarından biridir. Süleyman sefer hazırlıklarının tamamlanmasıyla birlikte Mesleme'yi ordunun başına getirerek İstanbul'a doğru yola çıkardı. Ancak İstanbul kuşatması başarısızlıkla sonuçlandı ve Süleyman Dabık'ta vefat etti.
Öte yandan Irak valisi Yezid bin Mühelleb vergi toplaması yüzünden halkın kızgınlığını üzerine çekmemek için mali işlerle bir başkasının görevlendirilmesini istedi. Ancak görevlendirdiği kişi müsrifçe harcamalar yaptığı için hazine hesabından ödenmesine karşı çıkınca Horasan'a gitmek için istekte bulundu. Horasan'a gittikten sonra Irak şehirlerine valilik için vekiller tayin edip Cürcan ve Taberistan'ın fethini gerçekleştirdi. Süleyman bin Abdülmelik oğlu Eyyub'u veliaht tayin etti. Ama Eyüp ondan önce ölünce yerine ikinci oğlu olan Davud'u veliaht tayin etmeyi düşündü. Ancak ağır bir hastalığa yakalandı ve danışmanı Reca bin Hayve'nin tavsiyesiyle amcazadesi ve eniştesi olan Ömer bin Abdülaziz'i veliaht tayin etti. Süleyman kardeşi Yezid'i ikinci veliaht olarak gösterdi ve bu konudaki vasiyetini yazdırdı. Halifeliği yaklaşık 2 yıl 8 ay sürdü. Süleyman devlete büyük hizmeti geçen valileri ve kumandanları kişisel sebeplerle cezalandırması nedeniyle eleştirmektedir. Bu durum kabile mücadelelerini arttırmıştır. Süleyman dönemi devletin duraklama döneminin başlangıcı olarak kabul edilmektedir. Ancak din alimlerinin halife üzerindeki nüfuzu önemli bir gelişmedir. Reca bin Hayve ve Kabise bin Züeyb ile başlayan din alimlerinin nüfuzu Süleyman'ın yerine veliaht tayin ettiği Ömer bin Abdülaziz ve Recep Hayve ile yüksek bir noktaya ulaşmıştır. Süleyman kaynaklarda mağrur bir halife olarak tasvir edilir. Nakışlı ve süslü elbiseler giymeyi severdi ve hatta nakışlı bir kefen içinde defnedilmeyi vasiyet ettiği söylenir. Görevlileri huzuruna kabul etmediği de zikredilir. Yeme içmeye düşkünlüğü ve oburluğuyla ilgili birçok rivayet vardır. Süleyman Remle şehrini kurdu ve şehre Ebu Futrus nehrinden su getiren bir kanal yaptırdı. Ayrıca çok sayıda kuyu açtırdı ve 715 yılında Nil'e El-Mikyasül Kebir adlı bir eser yaptırdı. Dabık'ta kaldığı sırada nakışları ve süslemeleri bakımından Dımaşk Emeviye Camii'ne benzetilen Halep Ulu Camii'ni tamamlattırmıştır. Bu imar işleri onun imara verdiği önemi göstermektedir.